Yapma şunu artık. Aa. Heh, senin yüzünden adamı unuttum ya.
Hangi adamı?
Hadi dur be. Açayım hoparlörü, sen de dinle bak şimdi.
Bana ne la evim?
Alo. San komiserim, nasılsınız?
İyiyim Songül'cüm, teşekkür ederim.
Dün gece nasıl geçti yemek?
İyi geçti. Derya dünya tatlısı bir insan.
Evet öyledir ya o.
Ama bana çok yaralı, çok takıntılı geldi. Bu tatlı kadın daha önce nasıl bulmuş bu hödüğü? Hayret.
Kimi? Ne?
Eski sevgilisinden bahsetti biraz da. Yani lanet herifin tekiymiş galiba.
Ay ya işte komiserim ya, bazen iyi insanları bulmak için kötülerle önce tanışmak gerekiyor tabii.
Aynen öyle. Bir yol alamadık. Sana da çok teşekkür etmek istedim yine de.
Estağfurullah komiserim, ne demek?
Neyse, eşine de çok selam söyle.
Aleyküm selam, onun da var çok selamı. Görüşmek üzere. Ne bu tripler?
Ne trip ya?
Ne bu böyle el kol hareketi bir şey yapıyorsun? Hoşuna gitmedi herhalde.
Ulan gidiyorsun görüşmeye kadınla, biriyle. Eski defterleri niye açıyorsun? Ne konuşuyorsun eskiden? Ne biliyorsun giydirmiş herifi eski sevgilisine? Ne biliyorsun ne derdi vardı adamın? Ne biliyorsun? İlk görüşmede olur mu la öyle?
Sen iyi misin değil mi Sadi?
İyiyim. İyiyim, bana ne? De mantık yok, anlatamıyorum. Ne gerek var yani? Ulan hiçbir şey bulamadın. Burçlardan konuş. Yükselenin ne, alçalanın kim?
Ya tamam hala üzerine konuş.
Gerek yok. Trip benimki trip değil, bununki trip. Bana ne ya?
Hala üzerine konuşuyorsun. Tamam kapat konuyu, bitsin gitsin ya.